Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Sevgili akrepler, fal yorumcusu Burçlar kanalında Akrep Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili akrepler. Bir sürü yolların çıkmış. Biraz sıkıntım var. Şimdi biraz kafa karışıklıklarım var. Bu aralar biraz kendine bak. Evet, içinde de sıkıntın var. Biraz bu aralar kendine bir, şurada bir kere bir temiz bir yolun var da şu an için önü kapalı ama açılacak, merak etme. Burada biraz yalnız kalmışsın. Böyle biraz kendi başına kalmış olabilirsin. Kendi kafanı dinliyor olabilirsin. Şimdi biraz sakin kalıp bazı olaylarla, durumlarla ilgili ne yapacağını, nereye gideceğini bunlara karar verecek olabilirsin. Yani birazcık yönsüz kalmış gibi görünüyorsun. Ee, önümüzdeki günlerde biraz böyle geriye çekil, olaylardan, insanlardan kendini bir uzaklaştır, tamam mı? Biraz böyle geriye çekil ve dışarıdan insanları izle. Mesela hayatında biri varsa bak görüyor musun? İki kişi değil sizin ilişkiniz, üç kişilik. Hep hayatınıza, ilişkinize karışan birileri daha var. Böyle gibi görünüyor. Biraz kendini geri çek ve dışarıdan olayları izle. Evet, kendine vakit ayırmak isteyebilirsin. Olayları, insanları senin için gözleme zamanı aslında. Biraz gözlem yapacaksın. Şimdi hayatında büyük kararlar, büyük büyük kararlar alma zamanında olabilirsin. Evet, bir sürü de yolların var. Bak görüyor musun? Aydınlık kapılar açılıyor yolların arasında sana ama bir sürü yolların çıkmış. Bir kere dediğim gibi daha çok gözlem yapacaksın ama bak şimdi. <clears throat> Şimdi belki bir iş yeri açmak, belki yeni bir işe girişmek gibi bazı düşüncelerin olabilir. Bunlar biraz er-, ertelenecek gibi görünüyor ama sonuçta olmayacak zannetme. Sadece biraz ertelenecek. Şimdi önümüzdeki günlerde ne kadar planlı olursan, planlı hareket etmek istersen iste. Ancak önümüzdeki günlerde sadece kadersel olaylar gelecek başına. Geçmişte yaşamış olduğun konu ve olaylara benzer şeyler. Hani böyle yine böyle bir tutulmada önümüzdeki geçtiğimiz zamanlarda işte ne bileyim böyle birkaç yıl önce yaşadığın olaylara odaklan, hemen hemen aynılarını yaşayacak olabilirsin. Evet, burada dikkatli ol. Şimdi bir şeyleri sonlanda, sonlandırmak isteyebilirsin. Yani bir şeyleri bitirmek, eğer kötü giden bir evliliğin varsa bunu bitirmek isteyebilirsin artık. Ya da böyle işlerin iyi gitmiyordur. Burada bu iş konusuyla ilgili artık bir son vermek isteyebilirsin. <clears throat> Arkandan bir sürü işler, dedikodular dönüyor. Sen bunların hiçbirinin farkında değilsin. Şuradasın ve biri seni yukarı çıkartmaya, yükseltmeye çalışıyor gibi görünüyor.
Evet, girişimlerin biraz engellenebilir önümüzdeki günlerde. Mesela iş yeri açmak istiyorsun. Ancak biraz ön, engellenecek gibi görünüyor. Şimdi bir yakının için, <clears throat> bir yakının bazı bir hastane süreçleri olabilir ve bu hastane süreçlerinde ona destek olmak zorunda kalabilirsin. Mesela ne gibi? Kardeş olabilir, anne olabilir. Hastane süreçleri olacak gibi görünüyor ama sakinliğini korumalısın, unutma. Evet, güzel gelişmeler de olmaya başlıyor. Mesela gezmek, dolaşmak, kendine zaman ayırmak gibi. Daha çok rahatlayacağın, daha güzel zamanların içerisine giriyorsun. İş konularıyla ilgili artık böyle Ekim'in ortalarından sonra daha güzel kararlar vereceksin gibi görünüyor. Evet, biraz gergin olabilirsin. Aslında çok güzel şanslar var. Çok güzel fırsatlar yakalayacaksın. Mesela kendini daha güçlü göreceksin. Daha güçlü hissedeceksin. Ee, işle ilgili girişimlerde bulunacaksın. Bir kere e, daha uyumlu olacaksın. Evet, kendini daha çok ön plana çıkartacaksın. Kendini daha çok ön plana çıkartacaksın. Gerçekten böyle sanki kendini küllerinden yeniden doğuracaksın. Sağlık sorunlarına dikkat etmen lazım. Aslında sağlık sorunu, sorunları yavaş yavaş aslında atlatıyorsun ama soğuk algınlığı gibi sağlık problemlerine dikkat et. Bir kere hayatına çok güzellikler geliyor. Mesela çok parlayacaksın, ışıldayacaksın. Böyle güzel bir zamana giriyorsun. Mesela bazı insanlar seni manipüle etmek isteyebilirler. Onlara dikkat et çünkü çok fazla kıskanılacaksın. Ee, kadınlara dikkat etmen lazım özellikle de. Yani böyle hayatına çok burnunu sokan insanlar olabilir. Hayatını çok karıştırmak isteyen insanlar olabilir. Yani her şey gözünün önünde bu dönem. Her şey çok fazla gözüne batabilir. Çok fazla ön yargılı olabilirsin. İşte burada dikkat etmen gereken şey olayların iç yüzlerine bakmak. İç yüzlerini görürsen senin için daha hayırlı olacak. Dedikodulardan, arkadan konuşanlardan, laf söz yapanlardan, ayağını kaydırmayı isteyenlerden kendini korumalısın. Burada sanki bir anne ve bir çocuk gibi görüyor musun? Bak, saçları var. Anne, bu da çocuk sanki beline sarılmış. Burada birisi var. Yönünü bu tarafa doğru çevirmiş. Hemen önde T ve Y harfleri var. Gözler var. Biraz kalabalık. Hane içi biraz yoğun gibi geliyor. Biraz misafirlerin olabilir. Burada bir ev var. Ev taşıması gibi. Başka bir eve taşınmak ya da küçük bir evden büyük bir eve geçmek gibi bir durumun olabilir. Dışarıda birazcık yoğunluklar var. Büyük aslında kısmetlerin var. Ancak biraz da böyle e, milletin lafına sözüne maruz kalabilirsin. Bak kendini geri çekmişsin. Burada kalabalıklar var ama sen tek başınasın. İşte biraz kendini geri çektin. Demek ki biraz kafanı dinlemek istiyorsun. Burada yola giden bir erkek var. Evet, kısmetli bir yola gidiyor.
Tertemiz kapılar açılıyor. Burada bir işaret parmağı görüyor musun? Bak böyle bir yeri işaret ediyor. İşaret ettiği yere bak, aydınlık, temizlik ve burada bir tane kısmet. Demek ki o kısmetle ilgili çok önümüzdeki günlerde güzellikler olmaya başlayacak. O da sana orayı gösteriyor. İşte bak orada bir kısmet var. Diyor ki sana o senin kısmetin olabilir diyor belki de. Hadi bakalım. Bir de kartlarımıza bakalım. Evet. İlişkinde ve ortaklıklarında yavaş yavaş dengeye geliyorsun. Bir kere daha şanslı olacağın bir zamanın içerisindesin. Şimdi böyle ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Evet, çok çalışacağın, dini inançlarının da böyle gerçekten çok yükseleceği bir zamandasın. Çok çalışacaksın. İş konularıyla ilgili böyle gerçekten çok fedakarlıklar. Hani kendinden hep ödün vermiş olabilirsin. Çok fedakarlıklar yapmışsın. Mahkeme konularıyla ilgili sabret diyor. Çünkü evet sabredeceksin. Biraz riskler alacaksın. Burada diyor sezgilerine, rüyalarına odaklan çünkü elin güçleniyor senin. Mahkeme konularında başarılı olabilirsin. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Evet, hayatında hızlı değişimler olacak. Biraz hırslanmışsın. <clears throat> Çünkü zorlanıyorsun. Zorlandığın için hırslanıyorsun. Duygusal olarak duygusal gelgitlerin var ve bir büyüme dönemindesin aslında. Burada diyor ki gerçekleri görüp gerçeklerden kaçma. Bir erkekle ilgili kararsızlıkların var. Çünkü bu erkek evde huzursuzluk yaratıyor. Aslında sen daha konforlu, daha rahat bir hayata doğru çekilmek istiyorsun. Çünkü para konularıyla ilgili elin güçleniyor. Evet, elin güçlendikçe sen böyle karar aşamasına geleceksin. Sosyal çevrenle ilgili dikkat et. Sosyal çevrende bir yenilenme var diyor. Sen de burada dikkatli ol. E, aklın biraz karışık. Hayatına bazı çözüm yolları geliyor. Mesela iletişim konuları ile ilgili. Kendini çok duygusal hissedebilirsin. Biraz çünkü sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Yani bir şeyler için bir bitiş yaşanacak hayatında ama sen bir farklılık arayışı içerisindesin. Burada senin gizli düşmanların var. Onlara dikkat et. Birileriyle tartışmalardan, kavgalardan, dövüşlerden uzak durman gereken zamanlardasın. Unutma. Kimsenin seni tartışmalara, kavgalara çekmesine izin verme. Kendini koru. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu arada e, günlük fal yorumları dinlemek isterseniz Fal Yorumcusu YouTube kanalından her gün günlük fal yorumluyorum. Oradan günlük fal yorumları dinleyebilirsiniz. Buradan biliyorsunuz burç yorumları yapıyoruz.
Ee, özel bakımlarımız evet var. Özel bakımlarımız için Gizemli Fal Yorumları Instagram hesabından D M'den bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, özel bakımlarımız var. Bu arada sorular sormak isterseniz Pandülle biliyorsunuz sarkaçla soru cevap yapıyoruz. Ancak bunu bu kanaldan yapmıyorum. Çünkü hepsine <clears throat> ayrı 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 hepsiyle uğraşamam biliyorsunuz. Bunun için de işte fal yorumcusu YouTube kanalından soru cevaplardan videomuzun altına soruları yazarsanız oradan tabii ki cevaplarımızı veririz. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum hepinize. Hoşça kalın.